Yapalım yahu. <clears throat> Ya Allah, bismillah diyelim. Devam. seksen yere kırmızı ışık koymuşlar, lamba koymuşlar. Bu ne ya? Trafik ışıklarından bıktık. Bak ne? Frene basayım uşaklar. Genelde frene basmadan gitmeyi seviyorum. Bak kadın olduğu nasıl belli? Arkadaki araba pembe. Kadın sürüyor. Pembe zevkine göre yapmış. Helal olsun ona. Evet. Femin, feminist mi diyorlar? Selamun aleyküm. Arkadaşlar, sevgili Türk kardeşlerim, sevgili Kürt kardeşlerim, sevgili Zaza kardeşlerim. Hepinize selam olsun. Seviyorum yahu. Bizim ayrımız gayrımız yok. Frene basayım da basmayayım da şu öndeki arabayı çarpayım en iyisi. Yabancı plakalı nasıl olsa. Belçika'dan gelmiş. Belçika'ya bir selam vermiş olurum. <laughs> Aleyküm selam. Ya şu, şu lambayı bir döneyim arkadaşlar. Tırlar mırlar var burada. Şu yolu bir döneyim. Kendime geleyim da. Evet, ana yola girdik, ferahladık. Devam ediyoruz. Selamun aleyküm. Evet sevgili kardeşlerim. Diyarbakır, Urfa, Şanlıurfa, Gaziantep, Kahramanmaraş, Antep, Siirt, Batman, Van, evet Ege bölgesi, Karadeniz. Neredesiniz Karadeniz uşaklar? Bir Trabzonsporlu olarak Trabzon'a selam ediyorum uşaklar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Ne yazmış? Üstad, Altınay'ın ilgili düşünceniz nedir? Aleyküm selam demiş. Altınay kardeşim yüzde dört yüz bedelsiz bölünüyor. yüzde üç yüz mü? yüzde dört yüz mü? Bedelsiz bölünüyor. Ama kağıdı doksanlardan bir bastılar aşağıya. Bir baskı yaptılar. Şimdi tekrardan toparlama sürecine girdi. Ben tahmin ediyorum yüzde yirmi, yüzde otuzlarda veya maksimum yüzde ellilerde bölerler diye düşünüyorum. Hisseyi bana göre. Ama geç yavrum. Kırmızı kalmayacak burada. O hisseyi ola öyle bölerler. Öndeki arabayı yiyor. Hisseyi böyle bölerler diye düşünüyorum ben. Ondan sonra bölündükten sonra gideceğini tahmin ediyorum. Bölümden önce aslında gitmesi gerekiyordu. Çok baskı yedi. O kadar iş almasına rağmen. Enteresan. Enteresan diyorlar arkadaşlar. Enteresan. Şimdi bu videoyu, bu canlı yayını yine yaptım arkadaşlar.
Rica ederim. Şimdi bu videoda bu videoda sizlere arkadaşlar iki tane <coughs> gerçekten bomba mı bomba. Gördünüz arkadaşlar, Loros Holding ne oldu? Tavanı yapıştı. Değil mi? Evet. Şimdi bu videoda sizlere iki tane bomba gibi hisse vereceğim. Bombacı mülayimin bombaları gibi arkadaşlar. İki tane hisse vereceğim sizlere. Bu hisselerden üç yüz dört yüz bin liralık, dört yüzer bin liralık kadar, oraya kadar maksimum sınır üç yüz dört yüz bin liraya kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta beş yüz bin liraya kadar da alabilirsiniz. Ama her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, parça parça alın hisseleri. Lütfen rica ediyorum. Parça parça alın. Para kazanmak istiyorsunuz. Kazandıracağım. Parça parça alırsanız bu hisseler uçar, durmaz. Zaten durmayacak. Uçacak. Siz isteseniz de alsanız da almasanız da şu şimdi söyleyeceğim iki tane hisse uçacak arkadaşlar. Evet. üç yüz dört yüzer bin liralık alabilirsiniz maksimum sınır olarak. Alacağınız iki tane hisse senedi, birisi Aztek Teknoloji, dibin dibinde arkadaşlar. Dibin dibinde. Bir tanesi Aztek Teknoloji, diğeri İdeal Gayri Yatırım Ortaklığı, İdealist Gayri Yatırım Ortaklığı, I D G Y O. Bu videonun başlık kısmına her iki hissenin ismini de yazdım arkadaşlar. Tamam. Aztek'te hedef fiyat yüz T L. Yakında görecek onu arkadaşlar. Çok kısa zamanda. Çünkü buralar dip dip dipten kalkıyor. kırk altıdan sonra elliyi kırdıktan sonra tutamaz kimse Aztek'i. Bu bir. I D G O şu anda dört buçuk dört altmış mı o civarlarda. Arkadaşlar I D G O beş lirayı kırdığı zaman kimse tutamaz bu I D G O'yu. on beş kağıda doğru yirmi kağıda doğru yolculuk başlıyor. Bedavanın bedavası. İkisi de çok güçlü şirket arkadaşlar. Burnuma toz mu kaçtı? Hapşıracağım galiba. Bu iki tane hisseyi şimdi alabilirsiniz. Şimdi alabilirsiniz. Zamanıdır şimdi. Bu Kent Gıda ile alakalı da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Kent Gıda'da yüzde elli bedelli kararı almış. yüzde elli. Bana göre yüzde elli bedelli bir şey ifade etmiyor. Böyle güçlü bir şirkette. Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Onun için Kent olanlar, ellerinde Kent hisse senedi olanlar satıp çıksınlar. O kadar söylüyorum. Son kararım o kadar söylüyorum. Elinde Kent hissesi olanlar satıp çıksınlar. yüzde elli bedelli nedir ya? Şaka mısınız? Nesiniz? Tamam anladık, şirketin hisse sayısını fazla bölmek istemiyorsun ama aynı zamanda da şirkete para girmesini istiyorsun. Ablacığım burası yaya geçidi mi? Karşıya bisiklete geçiyorsun.
Para girmesini istiyorsun. Aynı zamanda ekstra para. Yani bütün her şeyini yüzde elli katlayacak demektir. Ama ne olacak? Yatırımcı mağdur olacak. Gerek yok. Kent olanlar artık satabilirler, çıkabilirler. Haberiniz olsun. Onu söyleyeyim. Söyledim bakın. Aztek hisse senedini alacaksınız arkadaşlar. Şimdi ala, artık alacağınız hisse senedi Aztek Aztek üç yüz dört yüz bin liraya kadar alabilirsiniz. Hatta beş yüz bin liraya kadar. D I D G Y O yani gayri yatırım ortaklığı arkadaşlar. Bu videonun başlık kısmında var. Ya şuraya bir tane trafik lambası koymuşlar. Seyyar lamba koymuşlar. üç tane araba geçiyor, kırmızı yanıyor. Yani ne yaparsın bunu arkadaşlar? Bunu niye koyuyorsun buraya? Yani oraya koymuşlar arkadaşlar. üç tane araba geçiyor, kırmızı yanıyor. Fren, gaz, debriyaj. Bu ne kardeşim? Bunun parasını kim ödeyecek? Hesap yapıyorum da. Bir borsacı olarak. Um, yukarıya doğru bakalım bakalım kim ne yazmış. C R D F hocam. C R D F devam. İ, i, i. Biraz tamam mı oldu artık buçukta. Loras olabilir. Kar satışlarınızı yapsaydınız ne yapayım ya şimdi? Hayırlı işler, bol güneşler demiş Gökhan kardeşim, sağ olun. Kent becerili yapacak ne olur? Sabahtan beri anlatıyorum kenti. Türk bayrağını tuvalet kağıdı niyetine kullanıyorum demiş. Şerefsizin biri. Sefkan. Engelle. Evet. C R D F A devam kardeşim. Hocam tamam neresi almayın diyorlar. Kim diyor yani, hangi gerizekalı diyor. Böyle güçlü yatırım yapan bir şirket alınmaz mı ya bedava? altı lirada şirket alıyorsunuz ya. altı T L ya, altı T L. Sakız parası altı T L ya, on T L ya. Kaç para sakız? Çay kaç para? Bir bardak çay içen lop gidecek. altı T L. Bir bardak çay parasını iki tane hisse senedi alacaksın. Loras Holding. Şimdi burada yetmiş klimayı da açtım arkadaşlar, biraz serinliyorum ya. Sorularınıza bakıyorum şu anda. Aha. C R D F A devam diye söyledik efendim. Hocam alacağız. Afyon çimento mu, C R D F A mı, Larosa mu, Aztek mi? Afyon'u toplayacaksınız. C R D F'yi de alacaksınız. Aztek'i de alacaksınız. İ D G'yi de alacaksınız kardeşim. O kadar paran yoksa seçimi sen yap. Aleykümselam Murat kardeşim.
E tabii canım, sattığınız zaman bir şeyi sattığınız zaman kar, kar satışı yapacağınız zaman hepsini satacaksınız. Nakite kalacaksınız, bekleyeceksiniz o hisse senedi tekrar düşüşünü. Ha düşmeyebilir şansınıza yani. Belki tavan yapıp devam eder. Bilemem ki ben onu. Kar satışında ama tabii ki her zaman hepsini satacaksınız. Arkadaşlar gün içerisinde trade yapma imkanınız var. Trade yapabilirsiniz. Bakın Doko ile alakalı bakın güçlü büyük bir şirket değil mi? Parası da yüksek yani. on bin liralık on bin T L'lik Doko hisse senedinden bahsediyorum. on bir bin T L. Bugün ben iki sefer Doko'yu aldım sattım. Trade yapabildim. on bin liralık hissede beş lot altı lot şeklinde aldım sattım arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Yılı alacağım. Bir hisse söylemez. Abi senin de ayarladım. Borcu var, az borcum var. Ne tavsiye ederim? Kaç param var Recep kardeşim? Kaç param var? Bana söyle. Eyvallah Faruk Bey. Kaç param var? Recep kardeş kaç param var? Rica ederim Faruk kardeşim. Arkadaşlar bakın ben bunları sizlere veriyorum ya. Mesela iki tane daha hisse söyledim. Aztek. Aztek'i zaten geçen gün ben kırk dört liradan söylemiştim zaten. kırk sekiz kırk dokuz liraya çıktı. Biraz kar satışı geldi. Tekrar şimdi alınma seviyesine tekrar alabilirsiniz. üç yüz bin lira mı var kardeşim? Tamam. Aztek'i bir kere al. Yaz oraya. yüz bin liralık Aztek al. Şu kardeşine güven. yüz bin liralık Aztek al. yüz bin liralık I D G O al. İdealist Gayri Yatırım Ortaklığı. Bu videonun baş kısmında var. Tamam. Yazdım mı onda? yetmiş bin liralık da link al. Link. Bu kadar. otuz bin lira da ilave etmek için kullan. Tamam. Ya da hepsinden seksener bin liralık alabilirsin. sekiz kere üç yirmi dört, altmış kağıt kalır. O da nakit şey için. Aa, ilave edebilmek için. Tamam kardeşim. Anla, söyledim sana. Yazdım onlar. Aleykümselam. Ya yeşil yazıda yazmış, hiç okumuyor ki. Yeşil. Kim bu isim? Barış Bey ha. Evet. Loras Holding devam. Kardeşlerim bakın. Ben her zaman söylüyorum. Hisse senetleri aldığınız zaman kar satışı yapabilirsiniz. Yapmak isteyebilirsiniz. Ha şu var. O kağıt daha sonra tavan bozar mı, bozmaz mı, geri düşer mi? Bunu bilemem. Yapabilir de yapmayabilir de bazen. Anladınız mı? Ama her şu var. Şimdi Adam üç yüz bin liralık alır. üç yüz bin liralık da kar satışı tavan kitledi diyelim mesela. Satmak isteyen için söylüyorum. otuz bin lira kar. Allah bereket versin. Kar satışı yapabilirsin. Sonra beklersin düşüşünü. Veya beklemezsin. Ben gün içerisinde arkadaşlar bakın e, bu size verdiklerimle sabit kalmıyorum. Gün içerisinde WhatsApp gruplarımda hisse senetleri veriyorum zaten. Onlardan da yine kazanıyorlar. Kazanıyorlar. Ben bugün gün içerisinde Alves kablo verdim mesela. yüzde yedi çıktı. Alves kablo. Herkes kazandı. Kar satışını yapan yaptı yani. Sizin gün içerisinde görmediğiniz şeyler var mesela. V I P grupta, ücretli grubunda sattırıp aldırdım, tekrar sattırdım, tekrar aldırdığım hisseler var. Anladınız mı? Örnek Kent Gıda. Kent Gıda'yı bedelli açıklayınca yüzde elli hoşuma gitmedi yani. Bu mantıklı bir şey değil. O yüzden Kent Gıda hissesi olan yatırımcılarıma sattırdım. Hemen gerekli hisseleri aldırdım. Meseleyi anladınız mı şimdi arkadaşlar? Grup bunun için çok önemli. Rica ederim. Sana para kazandıracak hisse bu kardeşim. Korkma, al. Bir. I D G O ister onda satarsın, ister sekiz lirada, ister yedi lirada. O da hızlı bir şekilde, seri bir şekilde hareketler yapacak. Link o da çok güzel bir katılımlar yaptı bir şirketlere. O da çok güzel gidiş yapacak. Birinci sekiz yüz bin lira arasına gideceğini düşünüyorum şu kısacık vadede. Bilgin olsun. Bu kadar. Okey. Yani bu söyledim mi sana şimdi bir hedefler? İster o aralarda satarsın, ister hedefler gelince satarsın. Sen nasıl yapmak istiyorsan, trade mi yaparsın? Şimdi üç yüz bin lira param var. yüzde on çıksa toplamında hisselerin otuz bin lira para yapar. Allah bereket versin. V I P grubuna girmek istersen de WhatsApp numaram diğer diğer hisse, hisseler videolarım da var arkadaşlar. Her videonun altına yazmıyorum. Uğraşmak istemiyorum yani. Oradan numaramı alırsın. V I P grubuna, ücretli gruba girmek istersen oradan bana ulaşabilirsin. Tamam, şartları oradan söylerim size. Yani o kadar yüksek bir para almıyorum arkadaşlar. V I P gruba giriş ücreti şartını da söyleyeyim. Herkes de duysun madem. Giriş ücreti bir sefere mahsus üç bin T L alıyorum. Yakında bunu beş bine çıkartacağım. Çıkartacağım yani. Enflasyon farkları bilmem neler her şey uçtu yani. Bir paranın değeri kalmadı. Ondan sonra kardan da yüzde beş alıyorum arkadaşlar. Örnek size on bin lira kar yaptırdım. Hisseyi sattırdım. on bin lira kar yaptınız. Kar yaptıktan sonra, hisseyi sattıktan sonra bu yapılan on bin T L kardan yüzde beş bana gönderiyorsunuz. Yani on bin lirada yüzde beş beş yüz T L yapar. beş yüz T L bana gönderiyorsunuz. dokuz bin beş yüz T L kar size kalıyor. Olay bunda çıktı. Evet. Hmm.
Faruk kardeşim söyledim. Diğer aşağıdaki WhatsApp şey e, diğer videoların başlıklarına bak. Orada benim telefon numaram var. Cep telefon numaram. Cep telefon numaram var. Oradan WhatsApp ekleyebilirsin. Bana ulaşabilirsin. Eğer ki onu yapıp beceremezsen küçük harflerle borsa selam birleşik bir şekilde at gmail nokta com adresine telefon numaranı gönderebilirsin. Herkes için söylüyorum ben. üç yüz T L'm var. Onları dağıtacağım. Size uygun görürseniz danışacağım size. Evet, kimmiş bu? Boz altında kalma sana bir yara sağlamaz ya. Zarara neye ortak olayım ki ben? Ben para kazandırıyorum burada. Babuş söylediğin iki hissede halen diplerde. Hangisi kardeşim? Babuşçuk. Babuş diyor. Pabuş desem daha iyi. Faruk kardeşim, kar satışı yaptım derken kaç param var elinde, ne kadar var, ne kadar kârdasın bilinmiyorum ki ben. Bu gelmelisiniz yani. Ben oradan yönlendim. Buradaki fiyat ne kadar yayla enerjinin son fiyatı? Üstad. Ford Oto dedi kazandık. Türk